Ya, size bir hatırlatma yapacağım. sekiz ve on üç Ağustos iki bin on sekiz yılına gelin bir geri dönelim. Hatırlayalım oradan neler olmuştu. beş yirmi sekizden yedi yirmi ikiye kadar çıkan bir dolar kuru vardı. Kısa bir süre sonra on altı Ağustos'ta kur beş altmış altıya geri çekildi. iki bin on sekiz tarihinden bahsediyorum. Evet. Sonra devam ediyor ve bir bakıyoruz yine aynı ay içerisinde otuz Ağustos'ta aradan sadece iki hafta geçmiş. İkinci bir şokla tekrar yükseliyor. altı seksen üçe kadar çıkıyor. Bugün yaşadığımızın bir benzerini iki bin on sekizde yaşamıştık. Peki ne olmuştu da o kurun aşağı doğru çekilmesini Türkiye mümkün kılmıştı, sağlamıştı? Merkez Bankası devreye girmişti. Sert faiz artışları yapmıştı. Daha sonraki süreçte Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini erittiğini izledik, değil mi? Bu hep konuşuldu, çok da üzerine tartışıldı. yüz yirmi milyar dolar yakıldı, heba edildi. Bugün baktığımız zaman Merkez Bankası'nın rezervlerine ekside eksi otuz milyar doların üzerindeki bir durum var karşımızda. Peki o gün alınan tedbirlerin bugün tekrar alınması mümkün mü? Hayır. Bütün bu faktörler doların bu seviyelerde kalamayacağını, tekrar yukarı gideceğini gösteriyor. Ama iki bin on sekize baktığımız zaman bunun aynısını yaşadığımız gece vardı ya, yine aynısı ons fiyatında yine karşımıza çıkmıştı. Bakın bu Türkiye kaynaklı bir şey değil. Türkiye'nin ekonomi politikalarıyla, yapısal koşullarıyla hiç ilgisi olmayan bambaşka faktörlerin işlediği bir durum var orada. Altının ons fiyatında, dolar karşısındaki. iki bin on sekizde de aynı şey yaşanmıştı. Çünkü bakın Türkiye'nin dışındaki bir faktörden bahsediyorum. Onsun dolarla olan fiyatından onun devamında gelen bir olay yaşandı kısa bir süre sonra. iki bin on sekizin Kasım ayında, Kasım'ın da, e, üç Kasım'da başlayan bir olay oldu. Nasdaq ve S and P beş yüz endekslerinde çok sert düşüşler başladı ve o düşüşler ta yirmi Aralık tarihine kadar gittiği zaman orada bir dip yaptı. O diplerde kısa bir süre, bir hafta kadar seyrettikten sonra Fed devreye girdi ve faizleri düşürerek piyasaları büyük bir çöküşten kurtardı. Bizim bu sene Mart'ta yaşadığımız çöküşün devamı aslında iki bin on sekizde gelecekti. Bundan daha önce birkaç kere bahsetmiştim. Ve sadece Nasdaq ve S and P beş yüz değil, Dow Jones'ta da eş zamanlı bir şey oldu. Yalnız orada üç Kasım'da çöküş değil, üç Aralık'ta başladı. üç Aralık'a kadar olan sürede o çok volatil hareketler yaptı. Böyle sert inişler çıkışlar ama aynı dip tarihlerini gördü. Ve Fed devreye girdiği zaman faiz oranlarını aşağı çe-, düşürerek ve piyasaya parayı pompalayarak O borsaları tekrar yukarı doğru taşımayı başardı. Ama şimdi bakın nereye gelecek. Öyleyse bakalım faiz oranları o gün neymiş, nereden nereye gelmiş ve bugün ne durumda? Elinde o imkan var mı? Tekrarı yaşandığı zaman. Bakın tekrarına doğru gidiyoruz. Küresel bir çöküşe, finansal bir uçurumdan yuvarlanmaya doğru gidiyoruz. iki bin on dokuzun başında Fed devreye girdi ve iki nokta kırk olan faizi, yani bu efektif federal fonlama faizidir, iki kırktan bir elli beşe çekti ve piyasaları sözde bir süreliğine kurtarmış oldu. Ondan sonra süreç geldi. Biz iki bin yirmi yılına girdik. Şubat'ta tekrar yuvarlanmaya başladı. O Mart'ta en dibini gördüğümüz krizden bahsediyorum. Ve o zaman hani iki kırktan bir elli beşe düşürmüştü ya, bir elli beşten de sıfır nokta sıfır beşe düşürdü. Daha fazla para pompalayarak yine bir süreliğine ayakta tuttu. Şimdi ben soruyorum. Bu borsalarda tekrar bir çöküş yaşandığı zamanki eşiğinde duruyoruz. Faiz zaten sıfıra yakın. Şu anki değerini söyleyeyim. sıfır nokta sıfır dokuz Amerika'da efektif federal fonlama faizi. Bunu daha aşağı nereye kadar çekebilirsiniz? sıfır nokta bir bile değil. sıfır nokta sıfır dokuz. Daha önceki krizlerden nasıl kurtulduğuna bakın. Ekranda grafiğe bakalım. Faizlerin ne kadar aşağı çektiklerini ve ancak bu şekilde bunları kurtarabildiğini görüyoruz. iki bin on sekizde iki kırktan bir elli beşe çekiyor. Bu sene yaşadığımızda bir elli beşten sıfır nokta sıfır sıfır beşe çekiyor. Şu anda sıfır nokta sıfır birin bile altında olan faizleri daha ne kadar aşağı F E D çekebilir ki bu çökmekte olan finansal piyasaları kurtarsın? Demek istediğim şu. Artık ikinci bir dalgası yaşandığı zaman bu iki bin yirmi birin, e, iki bin yirminin Mart ayında birinci dalgasını yaşadığımız, bu sene için söylüyorum. Borsa çöküşünün ikincisi geldiği zaman bunun önüne nasıl geçecek? İşte geçemeyecek. Büyük reset geldi derken bu büyük finansal kuruluşlar, Dünya Ekonomik Forumu, Uluslararası Para Fonu, I M F, F E D, bütün bunlar yeni sisteme geçilmesi, artık yeni bir finansal sistemin zorunluluk olduğunu söylemeleri boşuna mı zannediyorsunuz? İşte bu sebepten artık geri dönüş noktasını, hani köprüden önceki son çıkış vardır ya, yoldan gidersiniz, onu kaçırırsanız artık gideceksiniz. İşte dünya finansal piyasası da burada duruyor. Şimdi bu yaşandığı zaman, bu borsa çöküşüyle birlikte daha önce her zaman olduğu gibi dolar endeksindeki bir fırlamayla yukarı doğru, bunun T L karşısında işte bu şu anda düşük gibi görünen, aynı iki bin on sekizde kısa bir süre sonra yukarı çıkmıştı ya, durdurulabilecek bir durumu kalmadı artık. İşte bu yaşandığı zaman, bu iki olay üst üste geldiği zaman neler olacak? İşte orasını ben artık sizin yorumunuza bırakıyorum.
Son olarak iki bin on sekiz Ağustos'unda kur üzerinden ekonomimize kurulan tuzağı bir kez daha bozarak iki bin on dokuz yılında oldukça güçlü bir görünüme kavuşmuştuk.
Savunmasına bu bir İngiliz derin devletinin oyunudur diye başladı. Ayrıca kendisinin tutuklandığı zaman doların beş liraya çıktığını, ayrıca AK Parti'nin de seçimlerde büyük şehirleri ve kıyı kentlerini kaybettiğini iddia etti.
iki bin on sekiz Ağustos'unda kur iki bin on sekiz Ağustos'unda kur üzerinden ekonomimize kurulan tuzağı bir kez daha bozarak ekonomimize kurulan tuzağı bir kez daha bozarak.